Deniz. Tamam, bebek uyuyor. Bebek uyuyor mu? Tatlı mı bebek? Kona gelin. Tamam anneciğim, bırak uyusun. Tamam mı? Bu senin kuzenin Ada. <laughs> Deniz, ne yapıyorsun? Adayı görmeye mi geldin sen? Sen de küçükken öyle miniktin biliyor musun? Minnacıktın, çok tatlıydın. Halen de tatlısın. Değil mi? Elindeki ne? Çikolata. Ağzında ne var? Sakız. <laughs> C. E. Evet. Şimdi saklambaç oynayacağız Deniz'le. Ben gözlerimi kapatacağım. Ona kadar sayacağım. Deniz evin içinde saklanacak. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acaba Deniz nerede? Deniz nerede? Bakalım. Burada değil. Burada da değil. Kanepenin arkasına mı saklanmış acaba? Yok, burada değil. Değil, değil. Bir çift ayakkabı görüyorum burada. <laughs> Çıktı, Deniz oradaymış. <laughs>
Sen beni görmedin.
Ayaklarını gördüm ama. Bak, bu ayakların seni ele verdi.
Evet.
Şu ayakların seni ele verdi.
Bir tane daha oynayacağız değil mi?
Bir tane daha mı oynayalım?
Evet.
Ben yoruldum ama.
Hayır.
Tamam.
Sesini
Salla bir şey salla, uyusun, uyusun bebe. Hadi ninni söyle ona. Yavaş sallayalım. Yavaş. Ne oldu? Uyudu. Uyudu mu?
Kapı.
Salla bir şey salla, uyusun, uyusun bebe. Hadi ninni söyle ona. Yavaş sallayalım. Yavaş. Ne oldu? Uyudu. Uyudu mu?
Kapı.
Salla.
Beşiktaş.